Merhaba arkadaşlar, ben Serkan Şahin. Bu dersimizde sizlerle beraber Photoshop'ta foto, fotoğrafı resme dönüştürmeyi göreceğiz. Hemen hemen şeyimizi, Photoshop'umuzu açalım. Resmimizi atalım. Evet, atılıyor, atılıyor, atılıyor. Pardon. Resmimizi atıyoruz. Evet. Ondan sonra resmimizi attı, attığımızda filter'a tıklıyoruz. Ve buradan sanatsal poster kenarları diyorum. Buradan da tamam diyelim. Ve resmimiz değişecek. Görüntü. Ben ayarlar parlaklık. Bunu ona otuz yapalım. Tamam diyelim. Arasındaki farkı görmek istiyorsanız kontrol Z'ye anlarsınız. Filter'a tekrar geliyorum. Sanatsal diyorum. Bu sefer kesmeye tıklıyorum. Ve böylelikle fotoğrafım resim olmuş oluyor. Evet, hemen şunu kaydedelim. Şöyle kaydedelim bunu. Evet. Evet, kaydoldu. Gördüğünüz gibi fotoğrafımız resim oldu. Bu dersimiz de burada bitti. Bir dahaki dersimizde görüşmek üzere.